Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aynı konuşmada ekonomiye dair iki farklı mesaj vermesi kafaları karıştırdı. Erdoğan önce sabır istedi, sonrasında ekonomide göstergeler gayet iyi dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Isparta'da konuştu. Hayat pahalılığıyla sınanıyoruz diyen Erdoğan sabır istedi. Erdoğan konuşmanın devamındaysa ekonomik göstergeler gayet iyi sözleriyle ekonomiyi övdü. Seçim meydanlarında ekonomi gündemden düşmüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aynı konuşmada yaptığı iki farklı açıklama kafa karıştırdı.
Bugün de hayat pahalılığıyla ve onun bir sonucu olan sabit gelirli insanlarımızın refah kaybıyla sınanıyoruz. Allah'ın izniyle bunların da üstesinden geleceğiz. Esasen genel ekonomik göstergelerimiz gayet iyi. Milli gelirimiz, istihdamımız, üretimimiz, ihracatımız tarihimizin en yüksek seviyesinde.
Erdoğan'a cevapsa muhalefetten ve ekonomistlerden geldi. Deva Partisi lideri Babacan, daha bunlar iyi günlerimiz dedi.
Gönül isterdi ki şunu demek zorunda kalmayayım. Bugünler daha iyi günler. Eğer bu iktidar devam ederse yola, gün gelecek bunlar ne iyi günlermiş diyeceğiz. Allah o beterinden bizi korusun. Onun için çok çalışmak zorundayız.
Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ceyhun Elgin de seçim sonrası T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesinin hızlanacağını ve enflasyonun yüksek kalacağını söyledi.